Dernek başkanı.
Başkanım buradayız. Tamam başkanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Arkadaşlar adına.
Elimizde toplam
Ben sarıları mı alayım?
Sarı al bir tane.
Bir top başkanım. Ağzım hocam.
Orhan abi nereye kaçıyorsun abi ya?
Abi arkadaşlar problem
Tamam ya siz
Olsun hocam. Gaziler Derneği oynuyoruz.
Gaziler
Evet hocam. Buradayız. Başkanım.
Hocam.
Kuralımız burada. Ayaklarımız yerden kalkmıyor. Elimiz kapalı şekilde topa paliniye yakın Siyah, siz sırayla
Sayı onlar da başkanım şu anda yani.
Hocam kim yakın?
Vallahi
Ölçelim hocam.
Beyaz değil ya.
Hocam ölçüyor mu? Evet. Ölç hocam.
Siyah yakın, siyah.
Siyah Devam gene.
Siyah yakın.
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha.
Yavaş at Ali Bey, yavaş.
Bowling oynayanlar onu oynar. Değil mi hocam?
He?
Bowling oynayanlar.
Evet.
Yok yok, biz geçene kadar devam.
<laughs> Küçük gözükmüyor herhalde. <laughs>
Bir puan garanti.
Yağda yaşıyoruz. Hocam biraz ders versin sonra bak.
Evet, hocayı dinleyelim.
Geliyor geliyor.
Evet, ben birinci oldum.
Filiz Kırtopal, Bocce Bowling Dart Federasyonu Muğla İl Temsilcisiyim. Ayrıca size Mutlu Türkmen Sayın Federasyon Başkanımıza çok selamları var. İlettik ve bu konuda desteklerinizden dolayı teşekkürlerini ilettiler sizlere. Bugün sadece petank ama burada gördüğüm kadarıyla rafta da oynayabiliriz.
Evet.
En azından hazırlık aşaması, alıştırma ve pratik anlamında burada rafa topu temin edip rafta da yapabiliriz. Çünkü halı flex'te oynanıyor ama zemin ona için de uygun yani. En azından alıştırma konusunda resmi yarışma değil de.
Evet.
Bunun için hem tanıştırma açısından onu da yapabiliriz burada. Bugün petank dalında oynayacağız. Petank bireysel takım oyunları şeklinde ayrılıyor. Bireyselde iki oyuncu üçer topla yarışabiliyor.
Takım sporlarında ise takım olarak da 3 sporcu ikişer topla yarışıyor. Burada palino, asıl kuralımız palino var. Hedefimiz. Attığımız noktada en az 6 metre, en fazla 10 metre olması gerekiyor. Evet, palino diyoruz buna. Attığımız noktada en az 6 metre, en fazla 10 metre olmak zorunda. Attıktan sonra her takım kurayla belirleniyor ve sırayla palinoya en yakın birinci atışı yaptıktan sonra uzakta kim kaldıysa her seferinde uzaktaki kişi, palinoya uzaktaki kişi topunu atıyor. Bir takımın, yani bir sporcunun 3 eğer teklilerden ise 3 atış hakkı var. Eğer takım sporlarında ise 2 atış hakkı var. Mesela takımın 6 topu var 3 kişide ama sadece 2 atış hakkı var. Atış hakkı biten kenarda bekliyor. İsterseniz bunu uygulayarak daha çok kalıcı olur.
Tamam.
Anlatmak yerine. Şimdi hemen burada isterseniz üçerli iki takım oluşturalım. Ve herkes ikişer top alsın.
Tamam.
Aynı renk.
Aynen, sarı topları bir takım yapalım. Turuncu topları bir takım yapalım.
Tamam, ben oynayacağım.
Bir de siyah topları alalım hocam. Siyah toplar da turuncu toplarla olsun. Üçerli iki takım yapacağız. Beyazlar da sarılarla olsun. İki kişi verelim beyefendiye.
Siz onlar neyse.
Topları aldım. Turuncu takımsınız.
Hemen bize.
Siz de beyazlarla sarı takımsınız.
Biz aynı.
Bir kişi daha sarı takım istiyorum.
Biz seninle beraberiz.
Hocam siz de sarı takım alalım.
Sarıl.
Lütfen. Evet.
Şey oynasın ya.
O zaman yani sarı topları verelim.
Gel gel gel.
Beyefendi sarı top.
Ayağım böyle yapıyor.
Turuncuyla siyah dediniz.
Evet. Bunlar bir takım olsun. Siz de sarı beyazlar bir takım olsun. Burada kuralımız sadece, hadi top alayım. Kuralımız ayaklar kesinlikle yerden kalkmıyor. Eğilerek, ayaklar temas kalmadan ve bu şekilde değil, açarak değil, kapatarak. İstediğimiz gibi yani bu şekilde atabiliriz.
Volkan'ı ben.
Tek kural bu atışlarla ilgili. Ayağımız falan kalkmıyor. Şöyle eğilebiliyoruz, kalkabiliyoruz, bu şekilde de yapabiliyoruz. Ayaklarımız yerde oluyor.
Düşene kadar.
Elimde taş var. Kim bulursa o kadar başlıyor.
Buyurun be.
Bunda. <laughs> Hiç tutturamam zaten. Hiç tutturamam zaten.
Kurayı kazanan takım başlıyor. Eğer 3 atış palino kurallara uygun olmazsa palino rakip takım atıyor ama oyuna siz başlıyorsunuz. Bir de palino atarken yan çizgilerden 1 metre içeride olmak zorunda.
Üç atış saatli olan değil mi?
Bir de bu 13 3 atış değil, palino atış.
Evet. O saatli olan.
Normalde saatli olan bir de elindeki top atarken 1 dakika atma süremiz var.
Hayır, bir de saatle oynanıyor ya. Bir de sayı olması gerek.
Önce bir derin derin nefes al.
Ha evet. Bunda tertip komitesi karar veriyor.
Ya 40 dakika sürüyor ya 13 sayı alan. Ya da 40 dakikada kaç sayı alan. Normalde süre uzadığı için biz burada süre tutuyoruz. O yüzden kaç kaç biterse 40 dakikada o kazanıyor. Veya 13 sayı kim alırsa o bitiyor.
Evet, başlıyorum.
Hayırlı olsun. Allah kabul etsin.
Abi.
Yanımda ol.
Evet, geçerli atış.
My friend nasıl? My friend geç sen.
Siz başlıyorsunuz. Siz başlıyorsunuz. Evet. Turuncu attığı için siz başlıyorsunuz.
Tamam.
Turuncu attı.
Turuncu kazandı ya, onlar başlıyorlar.
Tamam, kazanmış.
Eğer Palina'yı hocam doğru atış yapmazsa
Burada kazanmış. Tamam. Yanlış atsa bize geçecek.
Evet.
Evet.
Yanlış atsa da gene.
Ayak nerede?
Ayaklarımız çember,
Ayak nerede? Hocaya bak. Hoca. Ayak nerede hoca?
O ikaz
Ayaklarını birleştir.
ayaklarımız çemberin dışına taşmıyor.
Tamam.
İçinden.
Ya şeyi göstereyim ya.
Şöyle mi? Şöyle mi baksan?
Evet, açıyorum.
Evet. Şimdi sizde. Sarı takımda.
Vay vay vay. Önümüze kapattı ya bu.
Evet işte.
Vuracaksın onu, uzaklaştıracaksın.
Avantajı burada. Uzaklaştırabilirsiniz, yaklaştırabilirsiniz.
Ha, bravo.
Şimdi burada sarı takım top Palina'ya yakın olduğu için turuncu devam ediyor.
Şey mi?
Bunda bir şey yok.
Evet, uzak olan atıyor. Yine sarı yakın uzak olduğu için.
Abi oyun başladı mı?
Başladı.
Ders başladı. Gelin dinleyin gel.
Sizin atış hakkınız bitti.
Böyle yanaş dinle.
Sizi alalım. Evet, sizde.
Hadi ortak. Hadi ortak. En iyi arkadaşım sensin.
Yaklaştıracaklar.
Hala sarı takım bir sayıda.
Hala evet.
Eyvah, kötü gidiyor ya. Eyvah eyvah.
Evet.
Yine sarı takım zaten sayıda.
Hocam bir de atışta faul. El hareketini faul diyor.
El atışı sadece atış yaparken böyle atarsanız bu geçersiz atış, topu kenara atıyor.
Onu yapsın arkadaş da bir görsel olarak daha güzel oluyor.
Tabii ki geçersiz. Topları da vurabilirsiniz eğer.
Tamam.
Mesela geçersiz atış. O hepsini dağıttı. Hemen ne yapıyoruz? Hemen bu yakındaydı. Şu şuradaydı galiba. Şöyle. Değil mi? O yakında olduğu için. Bu şimdi geçersiz atış. Bu topumuzu artık çevrim dışı. Sizin de atış.
Bravo. Tebrik ediyorum. Öne geçtik.
O raftada.
Evet Hüseyin.
Şimdi turuncu bir sayıya girdi.
Onun amacı arkadakini
Ona vurarak turuncu sayı almasını kazandı. Yani kazandı.
Tabela karşıda.
Evet, sıra sizde.
Tabelaya geç.
Atışları bir tane beyefendinin yanına geçebilir.
İçeride kalem var. Solak ya.
Neyse kabımızı gene.
Ölçelim. Yok lan. Ölçelim.
Siyah bizim.
Ha siyah bizim değil mi? Tabii tabii tabii.
Evet, o yüzden turuncu da sizin.
Tamam tamam tamam.
Şimdi diğer takıma 2 sayı verdiniz. Normalde siz sayıdayken bakın onlara kazandırdınız. Ya siz bu topları vurup uzaklaştıracaksınız ya da en yakın noktaya girmeye çalışacaksınız buraya.
Bir tane kaldı.
Bir tane topunuz. Ya da vuracaksınız. Bunu riski alıp dağıtacaksınız. Siz vurun hepsini.
Evet.
Ya Zeki ne yapıyorsun ya?
Ay hakikaten öyle oldu.
Bakalım.
Yok sadece tabii sarı attı zaten. Siyah turuncu takımın toplarıydı.
Evet.
Şimdi bunu zaten metre oluyor. Bizim ölçüm aletimiz sadece metre.
Hemen hemen çok yakın da milimetrik olarak.
Merkezi 12.
Sarı sarı. Ya çok yakın ya bunlar ya.
Evet. Siyah bir sayı.
Öyle mi?
Tebrik ediyoruz rakibi.
Yani bir anda 6 sayıda alabilirsiniz. Böyle rakibe bir sayıda verebilirsiniz. Şimdi oyun burada bittiği için kazanan takım Palino'ya başlatıyor.
Vallahi dağıttın ortalığı.
Tekrar buradan başlıyoruz. Buradan bu tarafa gidiyoruz gene. Herkes toplarını alıyor.
Azmi.
Sarı ve turuncu yapabiliriz. Tamam. Rakip şeyle beraber. Artık burada direkt olay taktiğe giriyor falan. Bolo, altın nokta, basamak diyor. Ama biz petank oynayacağız. Petank. Adı petank. 600 gram. Sadece yarışmamız petank topu ve palino. Bunda 4'e 15 metre alanda oynuyoruz. Palino'yu attığımız sabit noktadan en az 6 metre, en fazla 10 metre olmak zorunda. Palino'yu attıktan sonra elimizdeki topu, sadece kuralları, elimiz kapalı, ayaklarımız yerde, hedeften palino'ya en yakın atmaya çalışıyoruz. Bir takım en az 3 kişi oluyor. 3 kişi ikişer topla yarışıyor. Ya da tek birer ferdide de üçer topla yarışılıyor. Biz burada daha çok bölgemizde yarışmalarında, okul sporlarında da 3 sporcu 6 topla yarışıyoruz bir takımda. Diğer türlü bunu oynayarak daha iyi kavrarız. Hemen size mesela 2 top verelim. Hocamla, başkanımla birlikte hemen iki kişi de.
Biz bir rakip olalım başkanımla.
Sizi de alalım.
Takım belediye, biz de Gaziler Derneği gel bakalım.
Hemen Evet.
Bülent gel.
O zaman geçersiz. Orhan sayılmaz. Ayak dışarıda olur.
Topu alalım o zaman orada. Yazık oldu o atış.
Diğer el bitebilir. O zaman avantaj sağlıyor.
Ayaklar yerde. Ayaklar yerde olsun. Uzayda olsan ayakların yerde olmayabilir de buradayken yerde.
Bu ne ya? Kız koleji gibisin ya.
Başkanım VAR'a gidelim mi?
Devam ediyor aynı takım. Evet sonra.
Bravo, çok güzel.
Devam başkanım.
Biraz daha hızlı. Güzel, ha, güzel.
Evet.